Sakarya Üniversitesi. Aslında Sakarya'yı bilmiyordum ama gerçekten yine de benim beklediğimden daha güzel oldu. Gerçekten hem şehir anlamda hem de akademik anlamda. Yani çok güzel.
Doğal özellikleri çok güzel. Sabancı var, Maşukiye de var yani başka, evet aynen.
Yani burada hava çok güzel. Ondan sonra burada öğretmenler bize çok yani güzel öğreniyoruz ve çok iyi yani oluyor burada her şey.
İnterneti çok hızlı, çok iyi gerçekten. Sakarya Üniversitesi'nin kütüphaneyi çok seviyorum.
Sakarya Üniversitesi'nin çok güzel bir üniversite okumak için çok memnundum. Ya, çok memnun oluyorum.
İşte şu Erasmus olsun, değişim programları olsun konusunda Sakarya iyi olduğunu düşünüyorum. Yani böyle gördüm, bu yüzden tercih ettim.
Ve Sakarya Üniversitesi yerleştirdikten sonra hakikaten sevindim. Her şeyini sevdim. Tam öğrencilik bir yer. Yani ortamı, üniversitede işte çalışma alanı olsun, kütüphanesi olsun, işte arkadaşlık toplumu da yani her şeyi sevdim yani.
Kampüs ortasında böyle güzel kafeteryalar falan var. İşte dersten sonra direkt oraya gidip arkadaşlarla sohbet falan ediyoruz. Öyle güzel bir zamanlar geçiriyoruz. Ama gerçekten yani Sakarya Üniversite'yi çok beğendik, çok sevdik. İnsanlara, Sakarya'nın insanları sıcakkanlı, çok güzel insanlar.